Yenge, Hüseyin abime altılıyı unutturmamız lazım.
Nasıl unutturacağız?
Yani başka şeyler yaptırmamız lazım.
Evet, bu altılıyı aklından çıkartalım.
Ver şu gazeteyi, bulmaca çözelim.
Ha, çözelim çözelim ama atlardan bahsetmeyelim sakın ha.
Tamam.
Kalem şurada.
Evcil bir hayvan. Yük ve eşya taşımakta kullanılır. İki harfli. Baş harfi A.
At.
Şükrü.
Ne yapayım yenge? Burada öyle yazıyor.
Şükrü. At dediğinde aklıma geldi. At dediğinde aklıma geldi. Bir kupa yapalım Şükrü. Bir kupa yapalım be Şükrü. Şükrü bir kupa yapalım. Şükrü, Şükrü bir kupa.
Başka bir şey oku, başka bir şey hadi.
Tamam.
Bak, şunu oku. Ha.
Sabancı'nın müze olarak kullandığı köşk.
Gel gel yaz yaz. Atlı köşk. At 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 at. At atlı köşk.